İsmim Sevcan, Erzincan Royal Platinum Merkez Şubesi'nin işletme sahibiyim. Bir buçuk yıldır buradayız. Erzincan halkına hizmet veriyoruz.
Erzincan halkı e, hangi parfüm ürünlerini tercih ediyor? Bir de fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Şöyle, Erzincan halkı daha çok niş grubu parfümlerimizi tercih ediyor. Fiyat aralıklarımız niş gruplarında orijinal olduğu için bin bin beş yüz arasında değişiyor. Ee, Kasım ayı kampanyamız da var şu anda. Ee, niş parfümlerimizde otuz milim ayrıca cep boyu nişlerimiz hediye geliyor.
Parfümlerin hani kış, yazın bu tip şeyler var mı?
Tabii ki kışın daha çok baharatlı kokular ve ağır kokular tercih ediliyor. Yazın da daha çok çiçeksi, ferah veya okyanus esintisi, bunlar daha çok tercih ediliyor.
Peki parfümün en kalitelisi şöyle söyleyelim, kaç gün dayanıklı oluyor? Yani üzerinde ne kadar kalıyor bu kokunun etkisi?
Şöyle, niş gruplarımız daha çok tercih edilir ve en kaliteli parfümlerimiz o gruptur. Bunların kıyafet üzerinde kalıcılığı bir buçuk iki gündür.
Daha fazla olan var mı? Yani e, bir buçuk iki günde kokunun etkisi var.
Yok. Bir buçuk iki gün niş grubu. Selektif gruplarımızda kıyafet üzerinde on on iki saattir.
Peki nasıl yoğun ilgi var mı vatandaşlardan?
Tabii, evet.
Özellikle hani kadınlar mı veya erkekler mi daha çok böyle ilgi gösteriyor?
Şöyle, aslında müşteri grup dağılımımız e, eşit oranda. Sadece kadınlarda daha çok selektif tercih ediliyor. Erkekler büyük bir oran farkıyla niş grubu kullanıyor. Ayrıca niş gruplarımızın dışında selektif gruplarımızda da kampanya buluyor. Bunlarda da ikili fiyatlandırmamız var. İkili beş yüz yetmiş lira, toplamda yüz milim oluyor. Aynı zamanda üretimi duran parfümlerimiz çok kısa bir süreliğine belirli kodlarda yüz doksan T L'ye satışa sunulmakta.